İyi akşamlar arkadaşlar.
Merhaba. Sana da iyi akşamlar.
Oha.
Umarım güzel bir oyun olur.
İyi anlaşabilen adam.
Nasıl?
Nazik bir adam karşıma çıktı Valorant'ta. Garip hissettim bir an.
Teşekkür ediyorum kardeşim. O senin nazikliğin.
Boş
Dolduruyorum.
Helalsiniz.
Çok iyisiniz ya.
Spike'ı yerleştir.
Hiçbir belam var bence.
Atarsın sen yaparsın.
Spike yerinde.
Orada.
Duvar kuruldu.
Bir hiç vurmadım seni.
A'da düşman görüldü.
67 bende. Vurmayın.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
O ne? Döner bıçağı mı elindeki Breach?
Ha, aynen döner kesiyorum.
Tavuk döner mi?
Altın kaplama yaptım çok sevdiğim için.
Çok güzel. En sevdiğim skin biliyor musun?
Bir yarım kessene ya.
Marshall'lı olan çok iyi.
Keseyim gel.
Yarım yetmez ya, tam yap.
Dolduruyorum.
Yiyeceğimiz döner olsun ya. Başka bir şey yemeyelim de.
Aman aman. <laughs> Başka yerlere girme.
A'da düşman görüldü.
Heal var mı Sage?
Dolduruyorum.
İyi denemeyi.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı.
Helal.
Bire dolunca kuruluyor.
Spike yerinde.
Ya biliyorum o kadarını da.
İstersen şuradan vandalı al.
Yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir dakika.
67.
Sen de sen. Tam üstünde şu an. Helal be.
Eyvallah.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Dolduruyorum.
Bu nasıl vandal böyle?
Bu Sermet Vandal fena bir skin değil aslında.
Animasyon yok da o yüzden.
Animasyon yok da işte gece pazarından 750 anca bunu alabiliyorsun. Ekonomi çok kötü. Ben de ucuzlarına kaçıyorum. Ne yapayım?
Yo güzel, Almanya bizi kıskanıyor. Olabilir ya.
CT geliyor bir tane. Dikkat edin.
Abi bu beni niye tutarak
Ya.
Bir düşman kaldı.
Çok kötü ve saçma öldüm ya.
Çok kötü. Hep tutan adamlar yine öldürüyor.
Kardeşim beni de kadınlar öldürüyor ya.
Ah be abi.
Cinsiyet ayrımcılığı yapma lütfen.
Bu konuda cinsiyet ayrımcılığı bence daha kötü. Ayrımcılığı yapmaması.
<laughs> Reyna bu arada sen entry'sin değil mi?
Çok az. Evet. Ben çok kötü oynadım ya. Ölüyorum.
Ara sıra kill al ya ne olur.
Sage kalbimi kırdın ama.
Yok ben sadece bir istek yapıyorum senden. Yani ara sıra kill al.
Güzel. Enti enti.
Orman kızı düştü.
Harikasın.
Enti enti.
Olsun olsun öndeyiz. Sage'le biz taşıyoruz zaten takımı.
Bu arada ultim açık, rahatlıkla ölebilirsiniz.
Enti.
Ya bugün bende ne var ya?
Cenabetlik.
Helal. Enti.
Ya bir şey diyeyim mi? Ben Vandal'la oynayamıyorum. Bak gerçekten Vandal'dan başka bir şey olsaydı elimde orada alırdım ben onları.
Daha önce FPS oyunları oynadın mı, CS falan?
Alışırsın, alışırsın.
CS çok oynadım. Benim zamanımda 1.5 vardı, 1.6 vardı. Sonradan CSGO falan çıktı.
Sen bir de bana de. Utanıyorum adam vuramadım.
Ultim hazır.
Körü at pikle.
Ne görecekler ki?
Ya hayır hayır hayır.
Sage kaldırabilecek misin?
Hiç gitme, gel gel gel.
Ben hala adamın bizim Sage'in sinirlenmemesine şaşırıyorum.
İşaretimle.
Benim mi?
Çok sakin birisin. Evet.
Ya aslında ben çok enerjik biriyim de çok kolay kolay sinirlenmem. Hele bir oyuna niye sinirleneceğim ki?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Senden ders almam gerekiyor.
<laughs>
Arkadaşlık isteği atayım ben.
Eyvallah. Dur kabul edeceğim birazdan. Ya ama olmaz ki.
Ben niye böyle oynuyorum?
Sage sen benimle gelir misin?
Biz şey yapıyoruz çünkü.
Tabii ki gelirim. Neredesin?
Bekle, adamlar gelecek zaten. Bunlar yerinde duramıyor.
Bizimkiler sapır sapır dökülüyor yalnız.
Abi pusma.
Bir düşman kaldı.
Pardon, çaldım.
Görevin daha bitmedi.
Herkesi gebertince işimiz çok.
Helal olsun.
Şimdi benim ultim geldi. İsterseniz ben A'yı direkt ultime basayım. Çata çata.
Olur.
Kör ata ata girelim.
Ben de midi kapatayım mı?
Ah be. Çok kötü oynadım, pardon ya.
Yok edildi.
Önemli değil, önemli değil. Bak onların hepsi A'dan gelecek. B'ye sessizce gidelim.
Helal.
Ben B'ye kuruyorum.
Solda solda.
Spike yerinde. Bariyer kuruldu.
Sen çok iyi yer yapmışsın harbiden. Helal.
Eyvallah.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Sage main yapmaya çalışıyorum ama entry aslında daha uygun gibiyim sanki ben.
Ya bence de. Reyna ile pek bir farkın yok mesela şu an.
Teçhizat lazım.
Öyle deme ya. Reyna güzel oynuyor. Sonradan açılıyor. Arap atı gibi o.
Ulti ver, gelin ha girelim.
Gözlerini
Havada vurdum.
Ortada düşman görüldü.
Geliyor, arkadan geldi.
Arkadan ya. Arkadan yedik.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun. Sen alırsın. Yanında.
En kötü gerçek bile yalandan iyidir.
Tamam ondan tamam.
Savunmada birisi çok iyi oynuyorum.
B sesi var.
Bariyer
B ses var.
Omen can vereyim gel.
Beyler sesim geliyor mu?
İyileşti.
Evet geliyor.
B'de düştü.
Aa benim mikrofon kapanmış. Ben de diyorum.
Gelin, gelin lütfen.
cevap vermiyor diyor.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal be. Çok iyi takım.
Hayır, kilimi çaldı Sage.
Duvar
Ya çıkmasaydın dışarı.
Senin için.
Ortada düşman görüldü.
B'nin oradan gelen var.
Bir düşman kaldı.
Bak.
Yeterince iyi değillerdi.
Helal be. Yine çok hızlı bitiyor.
Eyvallah.
Tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Bana laf atıyorlar.
Laf mı atıyorlar? Maşallah demişler de.
İşte laf atmışlar. Çocuğum gir içeri.
Smoke atma sakın buraya kanka.
Ses yok, ses yok.
Bariyer kuruldu.
Var var.
Sessiz geliyorlardır belki.
Aha 7 reis. Reis 7.
Ya şey yaptım ya, kör oldum ya.
Maşallah tek atmıyor ya. 120.
Hepsini vuracaktım oradan da.
Çok iyi. Helal.
Çok iyisin, aferin.
İsterseniz takımca devam edelim.
Karşılarında beni bulacaklar.
Bir sonraki elde de.
Oo sarar.
Ben bir marşal yapacağım ya.
Duvar kuruldu.
Bir de bir şey var. Arkana göre ışınlanabilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya tamam, bir yerde alsınlar ya.
Oy.
Ayıp olmasın diye verdim. Ace'i bozulmasın. Ben bir bakayım, sen öyle duvara at. Ben ya öleceğim ya bayağı adam alacağım. İkisinden biri olacak.
Şu an odamda bir sivrisinekle uğraşıyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Daha çok çalış.
Hayır, reisim gitti.
Ya ace atınca bir şey olmuyor ya.
Ace'im gitti de oyunu al sen. Sen çöz çöz.
Helal be. Körken bile aldım adam.
Eyvallah.
He, bende yok.
Çap.
Ben o yüzden istedim.
Duvar kuruldu.
Aa, üstüne kapattım.
Aa!
Oyunu sattım ben.
Oğlum bu senin için bir tane de bela atacağım bu el.
Bir şey olmaz, sen alırsın, ben güveniyorum.
Ultim hazır.
Spike A'da
Bela
Ben aldım hiç.
düştü.
bende. Bu el bela atacağım. Gel Killjoy, gel buradan gidelim. Gel Killjoy, gel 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 gel.
Helal. Bir Q at istiyorsan.
Ya gördüm de vuramadım var ya.
Bariyer kuruldu.
Of, vuramadım ya.
Sky öldürüldü.
Bomba kafama düştü arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Helalsin.
Helal olsun sana ya.
Bence biz bir daha oynamamız lazım.
Savunucular kazandı.
Artık patırtı yapabiliriz.
Gruba davet edin.
Hepsi geberdi. Eve döneyim artık.
Tamam hadi beni de davet edin. Beraber oynayalım çocuklar.
Botumdaki